Revit <clears throat> yeni bir seri J-18 serisinde şöyle bir kapının nasıl yapılabileceği konusunu birlikte çalışacağız. Uzaktan baktığınız zaman bu oldukça karmaşık gibi gözüküyor ve üzerinde pek çok işlemeleri olan bir ana giriş kapısı ki bunlar royal dediğimiz işte kraliyet ailesinin veya çok zengin kişilerin araç ve yaya giriş kapıları şeklinde düşünülebilir. Üstlerinde işte altın varaklı boyaları olan vesaire bir kapı olarak düşünülebilir. İşte neoklasik olarak bir sürü atraksiyonlar yapılmış bir kapı olarak düşünülebilir. Şimdi bu kapıyı niye anlatmak istiyorum? Eğer siz burada şu üzerindeki hareketlerin nasıl yapıldığını öğrenirsiniz, şu kapının veya şu kapının family'lerinin nasıl yapıldığını öğrenirsiniz. Şu kolon kitlelerinin, gruplandırdım bunları. Kolon kitlelerinin nasıl şekillendiğini öğrenirseniz bunları bina üstünde de rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Yani benim çalıştığım yerlerde Suudi Arabistan'da, Dubai'de, Katar'da, işte yine buradaki kraliyet ailesinden olan kişilerin Fransa'da, İtalya'da, İngiltere'deki inşaatlarında genelde bu tür şeyler istiyor ama oraların şehir mimarları çoğu zaman bunlara engel oluyorlar. Şehrin dokusu neyse o şekilde çalışmasını istiyorlar. Çalışılmasını istiyorlar. <clears throat> Ve bu işi yapan tasarımcılar, mimari tasarımı geliştiren kişiler bunları AutoCAD'le çalışmak yerine şimdilerde son 10 senede belki de Revit'le çalışmayı tercih ediyorlar. Ve Revit'te de çalışan mimarların aldığı paralar korkunç paralar. Yani mesela <clears throat> Orta Doğu ülkelerinde 4-5 bin dolar seviyesinde, Avrupa'da 4-5 bin, 6 bin euro seviyesinde ciddi para kazanıyorlar. Yani BIM'le çalışarak, sırf Revit değil, Archicad, ne bileyim diğer programlar, SketchUp, şu bu, hepsinde BIM biliyor iseniz Ciddi paralar kazanıyorsunuz. Yani bu sizin kolunuza taktığınız bir altın bilezik. Çok mu zor? Hiç zor değil. Aslında geometriyi düzgün tarifler ve şurada kullandığınız malzemelerin hangi düzlemde olacağını iyi seçer, proporsiyonlarını, oranlarını iyi tayin ederseniz siz de çok iyi Revit projeleri şekillendirebilirsiniz. Yani bir binada göstermek yerine kolayıma geldi böyle bir kapıda size bu kapının nasıl yapılacağını kademe kademe anlatan bir seri tasarladım. Burada lütfen mimari yönden ya bu yakışmış yakışmamış, işte bunlar abartılı olmuş olmamış, işte bu buraya olur mu şuraya olur mu filan şeklinde yorum yapmayın. Düşünmeyin yani öyle. Ama ne yapılmış, nasıl yapılmış ona bakın. Yani amacımız Revit'te birkaç tık yukarıya çıkabilmek. Yani bunu yaparken de mutlaka ve mutlaka yöntemleri, sistemleri bilmeniz gerekiyor. Extrusion nedir? Bilmeniz gerekiyor. Sweep nedir? Bilmeniz gerekiyor. Revolve nedir? Bilmeniz gerekiyor. Wall sweep dediğimiz olay nedir? Bilmeniz gerekiyor. Yani bir sürü şeyi, tekniği bir arada yapabildiğiniz zaman, yani şu kolonu şekillendiren insan bina cephesinde istediği atraksiyonu istediği şekilde yapabilir. <clears throat> Bu yönüyle alırsanız, mesela şu olayı siz kendi kendinize benim anlatımlarımdan veya kendi bilgilerinizle hareketle, kendi bilgilerinizden oluşan tecrübeyle oluşturabiliyorsanız gerçekten artık sizin seviyeniz şu anda bulunduğunuz değil, bir üst seviyede bir yerde olacaktır. Bu konuda şimdiye kadar böyle bir çalışma yapılıp yapılmadığını bilmiyorum. İnternette bunları anlatan herhangi bir arkadaşımız var mı yok mu bilmiyorum. Benim İngilizcem var. Ben tutsam bunu İngilizce olarak anlatsam belki binlerce insan gelecektir. Binlerce insan yorum yapacaktır, beğeni atacaktır ve izleme sürem de korkunç artacaktır. Ama ben Türk insanına, Türk mimarına, Revit'taşlarıma anlatmak istiyorum bunu.
Yani dışarıda kim ne yaparsa yapsın Türkiye'de yerleşmesi açısından önemli görüyorum ve bütün bildiklerimi mümkün olduğunca basit bir dille Revit'taşlarıma sunma yolunu tercih ediyorum. <clears throat> Burada yapacağımız şey son derece basit. Öncelikle biz geometrimizi tarifleyeceğiz. Mesafelerimizi ayarlayacağız. Ondan sonra belki de bir kolonla başlayacağız. Bir kolonu oluşturduktan sonra bu kolondaki girinti çıkıntıların farklı yönlerde farklı olduğunu görüyorsunuz. Onların yönlerini nasıl değiştiririz? Nasıl mirror yaparız? Veya mirror çalışmıyorsa başka yöntemlerle bunları nasıl uygun hale getiririz? Bunların hepsini kademe kademe göreceğiz. Çünkü şurada dikkat ederseniz güney cephesinden bakalım. Mesela şu eğer bizim 70 kolonlarımızın aksi ise ana kolonumuz 70 santim. 70'e 70. Onun merkezinden şuradaki çıkıntımızı düşünelim. Buraya doğru 50, buraya doğru 60. Burada ne yapmışım? Bu tarafa doğru 60, bu tarafa doğru 50. Şu simetriyi aynen korumak için bunu da bu tarafa aynalamışız. Mirror'la aynalamışız. Şunu bir grup olarak düşünün. <clears throat> Şu bir family'dir. Bu family'nin üstünde pek çok sayıda şeyler vardır. Onlar genelde component'ta model in place ile üretilmiş şekil, şema, işte girinti, çıkıntı, kılı tüyü her neyse o şekilde yapılmıştır. Şunlar da işte yine yani benim hoşlandığım bir tarz olmamasına rağmen böyle karmaşık bir kapının, demir kapının, ferforje demir kapının daha doğrusu nasıl yapılabileceğini, onun neye taşıtacağınız, duvar kolonlara nasıl sabitleyeceğinizi tutun. Şurada mesela daha büyük ölçekte bunu ortadan kesip sağ veya sol diye çalışırsanız, mirror'da yapsanız şeyde tek bir family ile eşit devirebilirsiniz, yapabilirsiniz. Zaten şu kapıda şu kapının tıpatıp aynısı. Sadece belki açılım yönleri farklı olacaktır.
Kendinize güvenin. En önemli şey kendinize güvenmek, birazcık sabırlı olmak, not almak ve ben de bir sürü hata yapıyorum. Yani benim de yaptığım hataların haddi hesabı yok. Yani çok biliyor değilim. Onu da <laughs> söyleyeyim. Siz kendinizi geliştirin ve kolunuza taktığınız altın bileziği gümüş ama altın kaplama gibi değil, 24 ayar altın olarak taşımaya devam edin. Ne kadar çok şey bilirseniz o kadar çok bu işte başarılı olursunuz. Yani Türkiye'de sizin hakkınızı çok fazla vereceklerini zannetmiyorum. Kendinizi yurt dışına atmaya bakın. Yurt dışında bu işler çok güzel bir şekilde para kazanıyor. Bak mesela hatalı olduğum bir yer şu family, şurada kullandığım family'nin içinde bu fazladan kalmış. Bunu temizlemek gerekiyor. Oraya gelmeden galiba o şu kapı family'sini incelerken düzelteceğiz. Söylediğim gibi kendinize güvenin. Siz en iyisini yaparsınız. Siz başarırsınız. Korkma yok. Tırsma yok. Emin adımlarla ilerlemek var. Benim amacım, zaten gelmişiz aşağı yukarı 70 yaşına. Bu saatten sonra binane olacağımız yok. Ama hiç olmazsa 5-10 kişiye daha fazla bir şey öğretebiliyorsam bu benim için mutluluk kaynağı olacaktır. Hiçbir videomda söylemiyorum ama bu emekler bir şekilde sizin birkaç saniyenizle, birkaç saniyelik eforunuzla beğeni alabilmeli. Arkadaşlarınızı bu kanaldan bahsedebilmelisiniz. Çünkü bencil olmak çok iyi değil. Ben bencil olsam bütün bunları hiç yapmazdım. 800'ün üzerinde video yaptım. Bildiklerimi bildiğim kadarıyla paylaşıyorum. Lütfen Revitdaş psikolojisini, yardımsever Revitdaş psikolojisini ayakta tutalım. Pek çok işim olmasına rağmen bu işlere de vakit ayırıyorum. Bunun da karşılığını ne kadar çok Revitdaş'a ulaşabilirsem, ne kadar çok şey öğretebilirsem o şekilde alabileceğimi düşünüyorum. YouTube'dan Revit'le para kazanmak mümkün değil. Revit'le para kazanmak hiç mümkün değil daha doğrusu.
Ama yani magazinsel şeyler yaparsanız milyonlarca izleme alırsınız. Dünyanın parasını da alır, güzelce zenginleşebilirsiniz. Bu bizim yolumuz değil. Bundan sonraki videolarda elimden geldiğince bütün detayları açıklayarak birlikte kademe kademe ilerleyeceğiz. Bu biraz vakit alabilir. Ama eğer şu olayı çözebiliyor isek bina cephesinde de pek çok şeyi rahatlıkla, ama rahatlıkla diyorum, kolaylıkla yapabilirsiniz. Bina içlerinde aynı şekilde iç dekorasyonla ilgili olarak işte aklınıza gelen her şeyi rahatlıkla çözebilirsiniz. Yeter ki siz yöntemleri ve teknikleri öğrenmeye azmetmiş olun Revitdaşlar.